Magazin dünyasında haber bitmiyor. İşte haftanın haberlerinden sizler için seçtiklerimiz. Bloomberg H T ekranlarının sevilen programı Aslı Şafak'la İşin Aslı'nın sunucusu Aslı Şafak ve ekibi geçtiğimiz sezon ünlü konuklardan gelen eşyaları toplayıp Feriköy Antika Pazarı'nda sattı.
Teşekkürler, satıyoruz, pazardayız. Feriköy Antika Pazarı. <laughs> Ya nasıl gitsin, biz geçen yıl bütün bir sezon on bir ay boyunca her akşam ünlülerimizin getirdiği kullanmadıkları eşyaları topladık. Şimdi dedik ki seyircilerimize bir söz verdik, Feriköy Antika Pazarı'nda bunları satacağız diye. Sabahtan beri bayağı bir satış yaptık.
Paramız oldu bayağı.
Değil mi? Çok paramız var.
Hepsi burada.
Bak bak paraya bak paraya.
Hepsi. Hepsi burada.
Daha da çok var. Daha bunlar bitsin. Arkada elbiseler, ayakkabılar var. Onları çıkaracağız. Gömlekler var. Kimler kimler var yani. O kadar. Kendileri getirdi. Ee, mesela şu takım bin dokuz yüz yirmilerden kalma Meltem Cumbul'un.
Aslı Şafak satışlardan elde edilen gelirin Darüşşafaka'daki çocuklar yararına gönderileceğini açıkladı.
Darüşşafaka'ya bağışta bulunuyoruz.
Ünlü isimleri buluşturan lansmanda Nilperi Şahinkaya ile birlikteyiz. Geçtiğimiz ay annesi Meltem Vural'ı kanser nedeniyle kaybeden ünlü oyuncu uzun bir aradan sonra ilk kez annesinin Ankara'daki evine gitmiş ve o evden bu detayları paylaşmıştı. Nilperi Şahinkaya bu ziyaretiyle ilgili bakın neler söyledi.
Korkularımla yüzleştim. Yani şeyde, story'de de anlattığım gibi çok korkuyordum oraya girmekten. Çünkü orada çok anımız oldu ve ben Ankara'da annemsiz o evde annem olmadan hiçbir zamanım olmamıştı. E, o yüzden korkuyordum. Bir türlü gidemiyordum. E, ama gidince ben böyle kucaklandığımı hissettim. Bütün o eşyalar, her yerde annemin kokusu, o evin kokusu. E, bunlar beni kötü de hissettirebilirdi. Her kişinin yası farklı tabii ki yaşanıyor ama ben beklemediğim bir şekilde bana çok iyi geldi. Sanki annem oradaymış, sanki annem bana sarılmış gibi hissettim. O güzel bir histi. Sonra onun eşyaları, onun işte takıları, parfümü, onlar bilmiyorum, o bana müthiş geldi.
Ve çantadan çıkan not.
Ve çantada çıkan not o İstanbul'daydı. Ee, çok o da bilmiyorum, ben onu tabii ki her şey tesadüf bir yandan ama anlam yüklersen değil. Bence e, ben ona anlam yükledim ve belki de bana bıraktığı bir nottu zamanında. Bir noktada görürüm diye. Ee, ve belki de ben onu e, vakti gelince gördüm. Çünkü o akşam o kadar kötü olmuştum ki yani annemden bir mesaj, işaret istemiştim benimle olduğuna dair. Ve o notu görünce Bana çok anlamlı geldi.
Nilperi Şahinkaya annesinin Ankara'daki evlerinden kalan eşyaları İstanbul'daki kendi evine götürmek istiyormuş.
Orada işlerim de var, evi boşaltmam lazım. Mobilyaları mesela kendi evime almak isterim. Ankara'dan İstanbul'a bir sürü işler var bakalım.
Bütün mobilyaları mı götüreceksiniz efendim kendi evinize?
E, e, yani çoğunu, evet. Çoğunu götüreceğim. Bazıları kalacak tabii.
Güzel oyuncu bu zor zamanlarında tanımadığı insanlardan bile destekler almış.
Tanımadığım insanlar destek oluyor, yolda çeviriyorlar. Başsağlığı diliyorlar hala, iki güzel söz söylüyorlar. E, gerçekten e, destek gördüğümü hissediyorum. Sosyal medyada, D M kutumda binlerce mesaj geliyor. O kadar iyi geliyor ki bu insana ilaç gibi geliyor. E, hafifletiyor acınızı.
Çiğdem Batur da lansmandaydı. Ünlü oyuncu mesleğinin yanı sıra aynı zamanda bir doktora öğrencisi. Peki okul nasıl gidiyor?
Miyiz?
Okuldan geliyorum biliyor musun şu anda?
Nasıl gidiyor? Okul arkadaşlarınızla aranız nasıl?
Yani hiçbir okul arkadaşım yok.
Dersler nasıl?
Ben artık tamamen tez aşamasında olduğum için doktora yapıyorum.
Evet.
O yüzden de en zor aşama bu aşamada. Ee, böyle sürekli işte araştırma, anketler, sonuçlar falan filan vesaire böyle beynim yandı biraz.
Okul yılları şimdiden e, şimdi kıyasladığımız zaman yoruyor mu artık?
Artık yormuyor da, e tabii yani şimdi bir biz başka işin başka bir tarafındayız. Biraz daha akademik, işte literatüre bir şeyler kazandırmak falan filan.
Evet.
Bunlar böyle sıkıcı konular birazcık ama benim için de bazen sıkıcı olabiliyor tabii ama e, hani bir amaç için artık okuyoruz.
Yo, gayet keyifli.
Hani o zaman işte ilkokul, ortaokul, lise, üniversite falan, yüksek lisans da bir amaç içinde ama artık yani hani kendini geliştirmek için de e, bu sefer artık literatüre, hani bir şey, bir, bir yeri bir e, arşivde bir şey bırakmak için çalışıyoruz. O yüzden de biraz yorucu açıkçası.
Petek Dinçöz, Bilge Öztürk, Şebnem Schaefer ve Buray lansmana katılan ünlü isimlerdendi. Derya Uluğ, Mardin Kültür Yolu Festivali'nde sevenleriyle buluştu.
Dur deseler dinlemem, devam ederim, bilirsin ederim, konu aşk değil o geçici, sen nefesini almazsan biterim. Nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan biterim, nefesini almazsan, nefesini almazsan.
Derya Uluğ siyah sahne kıyafetiyle göz kamaştırırken eşsiz sesiyle de sevenlerini büyüledi.
Her yerde okyanus sen buldun derede. Zamanla unutulur, hani aklın nerede? Saatin mi bozuldu diye kaldın geçmişte. Al bir zaman bir de akıl, bu da benden sana hediye.
Ebru Yaşar da Mardin Kültür Yolu Festivali'nde sahnedeydi.
Ben ne yandım geldim, öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsan kaç kurtar kendini. Ben de yaralar aldım,
Ebru Yaşar'ın sahnede halay çektiği anlar konsere damga vurdu. Serkan Çayoğlu, Mısır'da düzenlenen sinema dünyasının prestijli organizasyonlarından El Gauna Film Festivali'ne onur konuğu olarak katıldı. Serkan Çayoğlu, Mısır'da televizyon programlarına da konuk oldu. Ziynet Sali profesyonel müzik kariyerinin yirmi beşinci yılını İstanbul'un en prestijli sahnelerinden Harbiye'de verdiği bir konserle kutladı.
Kalk be canım raks edelim, çık şu masaya. Savur eteklerini aşkı dostluğa.
Geçmişten günümüze dillerden düşmeyen hitlerini özel sürprizlerle harmanlayan Ziynet Sali, binlerce müziksevere unutulmaz bir gece yaşattı.
Aman kuzum, aman yavrum, aman kuzum, aman yavrum.
İki farklı sahne kostümü giyen Ziynet Sali, üç D printer teknolojisiyle vücut ölçülerine özel hazırlanan pembe kıyafetiyle dikkat çekti.
Taş gibiyim bak.
Ziynet Sali'nin konserini izlemeye gelen Ebru Şallı, Funda Arar ve Nihat Odabaşı şarkılarla böyle eğlendi. Şarkıcı Bengü çocukları ve kardeşleriyle çıktığı tekne turunda hortuma yakalandı. Civardan yardıma gelenler teknenin devrilmesine engel olmaya çalıştı.
Bu ne abi? Oo, denize bakın. Birinin telefon çalıyor. Ha tamam.
Bengü ve ailesinin yaşadığı korku dolu anlar kameralara böyle yansıdı.
Ay insanlar gidiyor.
Yıldız Tilbe'nin Harbiye konserindeyiz. Ünlü sanatçı siyah püskül detaylı ışıl ışıl sahne kıyafetiyle böyle iniyor merdivenden.
Flashlar patlamaya başlasın.
Patlasın ve çatlasın.
<laughs> Hemen geç.
Hoş geldiniz.
Son dönemlerde vefat eden birçok sanatçının hayatı film oluyor. Peki Yıldız Tilbe kendi hayatının film olmasını ister mi?
Hiç öyle bir şey istemiyorum.
Gerçekten mi?
Yani beni yaşarken anlamadı kimse. Öldükten sonra asla kimse ifade edemez. Buradan yasaklıyorum. Evet.
Ben de o zaman iyi konserler diyorum. Seyircileri bekletmeyelim.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sohbet sonrası sahneye geçen Yıldız Tilbe konsere İlanı Aşk şarkısıyla başlıyor.
Gün güneşten öncedir, yüzün hepsinden önce. Soy değiştir, al beni giyin ruhunun üzerine.
Yıldız Tilbe sevilen şarkıları ve eşsiz sesiyle büyülerken sahne enerjisiyle de kendisini izlemeye gelenlerden büyük beğeni topladı.
Her ayrıntım sayıklıyor, sükunetim deliliğimden. Aşk yok olmak diyor biri, yar ben yokum yok zaten. Ay yaş ruhum sayıklıyor, her zerrem sende çarpıyor. Aşk yok olmaksa şimdiden, yar ben yokum ben de zaten.